Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de farklı bir videoyla karşınızdayız. Oppo A dokuz iki bin yirmi ekran değişiminin nasıl yapıldığını bütün detaylarıyla videomuzda göstereceğiz sizlere. Oppo A dokuz iki bin yirmi şu anda sim kart tepsisini çıkartıyoruz ve işlemlerimize başlamış bulunmaktayız. Öncelikle telefonumuzun arka kapağını sökeceğiz arkadaşlar. Bu arada soru ve önerileriniz varsa Oppo A dokuz iki bin yirmi ile ilgili ekranımızda gördüğünüz gibi WhatsApp destek hattımız var. Web sitemizde canlı destek hattımız var veya ürünün altına sorularınızı bize iletebilirsiniz. Lütfen YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şu anda telefonumuzun arka kapağını söküyoruz gördüğünüz gibi. Evet, ince bir jiletinle gördüğünüz gibi Oppo A dokuz iki bin yirmi arka kapağını söktük. Ve işlemlerimiz devam ediyor. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Tekrardan teşekkür ediyoruz şimdiden. Arka kapağını sökerken flexine dikkat etmeniz gerekir. Evet, parmak okuma özelliği olan flexini şu anda anakartından söküyoruz gördüğünüz gibi. Oppo A dokuz iki bin yirmi cep telefonumuzun ekranı kırık olduğu için bunun değişimini sağlıyoruz. Telefonumuzun vidalarını tek tek şu anda gördüğünüz gibi açıyoruz. Oppo A dokuz iki bin yirmi ile ilgili ekran değişimi, batarya değişimi, anakart onarımı, kamera değişimi, mikrofon değişimi, kulaklık değişimi ve benzeri bütün işlemleri gün içerisinde onarıp gerçekleştiriyoruz. Tufan İletişim olarak Türkiye'nin bütün bölgelerine hizmet sağlamaktayız. Ücretsiz kargo hizmetimiz mevcut.
İstanbul içinde oturanlar ise arkadaşlar metro, metrobüs Marmaray'la çok kolay bir şekilde bize ulaşım sağlayabilirler. Geldikleri takdirde dediğimiz gibi bir saat gibi bir kısa sürede telefonun ekranını değiştirip teslim ediyoruz. Bizim tarafımızda onarımı yapılan, tamiri yapılan bütün işlemler altı ay garantilidir. Evet, orta kasasını şu anda gördüğünüz gibi söktük. Öncelikle telefonumuzun anakartından batarya akımını keseceğiz. Herhangi bir kısa devre oluşmaması adına. Evet, telefonumuzun bataryası Oppo A dokuz iki bin yirmi bataryasını şu anda söktük arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Lütfen soru ve önerileriniz varsa videomuzun altına veya WhatsApp hat üzerinde bizimle iletişime geçebilirsiniz. En kısa sürede sizlere dönüş sağlanacaktır arkadaşlar. Ekranımızın flexi gördüğünüz gibi. Telefonumuzun anakartını komple sökmeden öncelikle ekranımızın ön yüzüne altmış yetmiş derece bir ısı uygulayarak ekranın daha rahat sökülmesi için şu anda ısı uyguluyoruz gördüğünüz gibi. Oppo A dokuz iki bin yirmi kırık olan ekranı şu anda ekran çıtasından ayırıyoruz gördüğünüz gibi. Oppo A dokuz iki bin yirmi yeni ekranımızı öncelikle test edeceğiz. Ondan sonra yapıştırma işlemlerine geçeceğiz. Şu anda telefonumuzun ekranını test ediyoruz. Evet, Oppo yazısı geldi arka-, ekrana arkadaşlar. Şu anda test aşamasındayız. Yeni takacağımız ürünleri öncelikle test etmemiz gerekir. Ondan sonra yapıştırmamız gerekir arkadaşlar.
Bu arada Tufan İletişim olarak bütün modellere, model fark etmeksizin telefon ekran değişimi ve diğer işlemleri sağlıyoruz. Telefonumuzun açılmasını bekliyoruz şu anda. Evet, ekranımız açıldı arkadaşlar. Şu anda test ediyoruz ekranımızı. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Sorunsuz bir şekilde ekranımız çalışıyor. Gördüğünüz gibi ekranda bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar kapalı konuma getirip telefonumuzun ekranı çıtasına yapıştıracağız arkadaşlar. Evet, esnek bir yapışkanla ekranımızı yapıştırıyoruz şu anda gördüğünüz gibi.
Video çekip telefon. Büyükten çıkar.
Ne yapıyorsun niye takım takım? Satıyorum altına sen. yirmi lira veririm, sen de kalsın. Sen biraz.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna da gelmiş olduk arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalımıza ve videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bizi izleyip takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.